Evet sevgili gençler, türevin geometrik yorumundan devam ediyoruz. Aslında ben bu konuyu BİLGİ SARMAL türev 3 ve 4'te anlattım. İsterseniz oraya bakıp konusuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Sadece 2021'de TÜREVİN GEOMETRİK YORUMUNUN 2001 versiyonunu çözeceğim arkadaşlar. Test 12'yi çözeceğim sizden gelen talepler üzerine. Şimdi birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Birinci soruda ne diyor? F'in türevi x'i alacağız arkadaşlar. 2x eksi 4. Hemen x eşittir 2 noktasını yazdığımız anda, f'in türevi 2 noktasını yazdığımız anda eğimi bulmuş oluruz. 2 çarpı 2 eksi 4'ten eğim ne yapar? 0 yapar. Hemen geçelim. İkinci soruya geldik. Şu ifade arkadaşlar f'in türevi 2 ifadesidir. Bu fonksiyonda 2 noktasındaki türev, yani şundan bahsediyor arkadaşlar. Eğim nedir burada? Eğim sıfırdır. Eğim sıfırsa türev de sıfırdır arkadaşlar. Cevap B seçeneğidir diyoruz. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruda ne diyor? Bakalım. F1 2 demiş. Doğru arkadaşlar. Burası nedir? 1,2 noktasıdır. Doğru. Şunu da yazalım. F0 eksi 1 demiş. F0 eksi 1 değil arkadaşlar. F0 şuradaki noktadır. Yanlış bu. Bu doğru. F'in türevi 1 1'dir demiş. F'in türevi 1'in 1 olması için şuradaki eğimin, yani tanjant alfanın ne olması lazım? Şurası 2, şurası da 2. 2 bölü 2'nin ne olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor. Gerçekten de 1 çıkmış. Cevap doğrudur diyoruz arkadaşlar. 1, 2 cevabımız. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda ne diyor? Fx eşittir 2x kare eksi 4x artı 1 fonksiyonun x eşittir k apsisi noktasına çizilen teğetin x ekseniyle pozitif yönde 45 derece. Yani tanjant 45'ten bahsediyor. Tanjant 45 eğimi verir. O da 1'dir. Eğimimiz 1'miş. F'in türevi k. K noktasındaki eğimimiz neymiş? 1'miş arkadaşlar. Türevini alıyoruz fonksiyonun hemen. 4x eksi 4. X yerine k yazdığımız anda 4k eksi 4 eşittir 1 diyeceğiz arkadaşlar. 4k buradan eksi 4'ü karşıya artı atarsak 5 yapar. K eşittir buradan 5 bölü 4 olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. 5. soruya geçiyoruz. Burada da fonksiyonu vermiş x eşittir 1 noktasındaki pozitif yönde 135 derece. Tanjant 135'ten bahsediyor arkadaşlar. O da eksi 1'dir. Demek ki f'in türevi 1 noktasındaki f'in türevi neymiş? Eksi 1'miş diyoruz arkadaşlar. F'in türevini alıyoruz. Bunlar basit şeyler arkadaşlar. Yani çok kolay. Çok rahat yapabilirsiniz. X yerine eksi 1 yazıyoruz arkadaşlar. 3 çarpı eksi 1'in karesi eksi a. Bunda neye eşitliyoruz arkadaşlar? Eksi 1'e eşitliyoruz. Buradan ne yapar? 3 çıkar. Eksi a'yı bu tarafa, yani 3 eksi artı 1 yapar. A eşittir. Buradan 4 çıktı. Cevap 5. soru B seçeneğidir diyebiliriz arkadaşlar.
Tamam. Geçiyoruz. Yani türevini alıyoruz. X yerine 1 yazıyoruz arkadaşlar. Onu da eksi 1 eşitliyoruz. Yaptığımız işlem bu. Başka nedir? Aynı soru ama burada bölmeli bir soru. Burada bölmeli soru olduğuna göre bölümün türevini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Fonksiyonun 0 t noktasındaki teğetin eğimi, yani f'in türevi 0'ı 3 bölü 4 olarak vermiş bize arkadaşlar. F0'ın da t olduğunu bileceğiz. Bunda belki lazım olabilir diye yazıyorum. F'in türevini alıyorum arkadaşlar. Üstün türevi k 6 aynen yazıyorum. Değil mi? Bölüm türevinde. Eksi altın türevi 1. Üstü aynen yazıyorum. Kx artı 1 şeklinde yazıyorum. Bölü x artı k'nın karesi. Şimdi ne yapacağım? X gördüğüm yere 0 yazacağım. 0 yazdığım anda burası k çarpı k olur. Eksi burada 0 yazdığım anda eksi 1 çıkar arkadaşlar. Bölü. Aşağıda 0 yazdığım anda k kare çıkar. Bunu da 3 bölü 4'e eşitliyorum arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 4k kare eksi 4 oluyor. Şurası k kareye. Eksi 4 eşittir. 3k kare oluyor. 3k kareyi bu tarafa atarsam k kare eşittir. Eksi 4'ü bu tarafa atıyorum. 4k eşittir buradan ya 2 çıkar ya da eksi 2 çıkar. Yukarıya bakarsanız k pozitif reel sayısı dediği için k eşittir 2'yi cevap olarak alacağız arkadaşlar. Devam edelim bakalım. 7. sorudan hızımızı kesmeyelim. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği üzerindeki 1k noktasından çizilen teğet doğrusu 3,k artı 1 noktasından da geçmektedir. F'in türevi 1. Yani f'in türevi 1 derken eğimden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi türevi alınacak bir fonksiyon olmadığı için mecburen ne yapacağız? Biz bunu analitik geometriden çözeceğiz. Eğimi biliyoruz değil mi? Eğim neydi? Y'ler farkı bölü x'ler farkıydı değil mi? X'ler farkıydı. Y farkı nedir? K artı 1'den K'yı çıkartıyor. X farkı nedir? 3'ten de 1'i çıkartıyor arkadaşlar. K'lar giderse 1 bölü 2 olarak eğimi bulmuş oluruz. Cevap B seçeneğidir diyoruz. 8. soruya geldik. Fx eşittir 3x kare artı 5x eksi a eğrisinin 1k noktasındaki yani f1'i k vermiş arkadaşlar. Teğetinin eğimi yani f'in türevi 1'i de ne vermiş arkadaşlar? 2a eksi 1 vermiş. Bu iki verileni kullanacağız arkadaşlar. Önce f'in türevi 1'i kullanalım. F'in türevi 1 eşittir 6x artı 5 yapar. 1 yazarsak x yerine 6 çarpı 1 artı 5. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 2a eksi 1'e eşitmiş. 11 yapar. 11. Şu eksi 1 de karşıya atarız. 2a eşittir 12 çıkar. Buradan a eşittir 6 çıkar arkadaşlar. A 6 çıktı ya.
Sonra f1 eşittir k'yı kullanacağız. F1'i yazıyorum. 3 artı 5 eksi a eşittir k'ymış. A'yı da 6 bulmuştuk. 8 eksi 6 eşittir k'dan 2 eşittir k çıktı. Çok güzel, k eşittir 2. Var mı? C seçeneğinde var. 8'in soru C seçeneği arkadaşlar. Geldik 9'a. Ne yapacağız? Eğrisinin x eksenine paralel olan teğetinin x eksenine paralel diyorsa eğim neymiş? Eğim sıfırmış arkadaşlar. Teğetinin değme noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Türevini alacağız. X kare çıkar. Yani 3'ü karşı öne çarpı geçirirsek eksi 6x artı 8 çıkar arkadaşlar. Türevinin sıfır olduğu yerlere bakacağız. X'e x, eksi 4'e eksi 2 şeklinde düşünürsek x eksi 4 eşittir 0'dan x eşittir 4, x eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2 çıkar. Hangisi olabilir diyorsa x yerine 2 yazacağız veya 4 yazacağız. Arkadaşlar ikisi de var. Mecburen önce bir 2 yazarak başlayalım. F2'den başlayalım. X yerine 2 yazıyorum. 2'nin küpü bölü 3 yapar. Eksi 3 çarpı 2'nin karesi yapar. Artı 8 çarpı 2 yapar. Eksi 1 yapar. 2'nin küpü 8 bölü 3 yapar. 2'nin karesi 4 kere 3 12 yapar burası. Artı 16 yapar. Eksi 1 yapar. Biraz kötü yazdım ama. 8 bölü 3 artı 4 eksi 1 artı 3 yapar arkadaşlar. 3 kere 3 9, 8 daha 17 bölü 3 olarak bulduk. Bakalım 2,17 bölü 3 cevap şıklarında var mı? Evet var. E seçeneğinde var arkadaşlar. 9. soruyu da böylece çözmüş olduk. 10. soruya geldik. Fonksiyonun her x eleman r için x virgül y noktasındaki teğetinin eğimi pozitif olduğuna göre. Yani türevi, noktadaki türevi ne olması lazım? Pozitif olması lazım arkadaşlar. Bunun olması için önce türevini alacağız arkadaşlar. Türevi. Alıyorum 3x kare eksi 6x artı m türevini aldım. Bunun her zaman pozitif olması için diskriminantının ne olması gerekiyor? Sıfırdan küçük olması lazım. Diskriminant neydi? B kare eksi 4ac idi değil mi? B kare eksi 4ac'den eksi 6'nın karesi 36 eksi 4 çarpı 3 çarpı m sıfırdan küçük olmalı. 36 küçüktür 12m yapıyoruz. Her iki tarafı 12 böldüğümüz anda arkadaşlar m ne oluyor arkadaşlar? 3'ten büyük çıkıyor. M'nin 3'ten büyük olması için en az <coughs> pardon arkadaşlar 4 olmalı diyoruz. Gelelim en zor sorumuza. Nedir burada? Dik koordinat düzleminde fx verilmiş, fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. 1 f1 noktasından çizilen teğet doğrusunun, bakın burada ne var? Öteleme var. Fonksiyonun grafiğini teğettir demiş. M'ye kaç diyor. Arkadaşlar bu bir parabol. Kollar aşağı doğru da olabilir, yukarı doğru da olabilir. Ben hadi aşağı doğru çizdim. Kollar yukarı doğru çizdim pardon. X artı 2 yani 2 birim şurada bir teğet var diyelim. Tamam mı? Şu noktada bir teğet var. 2 birim sola artı 4. 4 birim de yukarı geçireceğim. 4 birim. 2 birim sola 4 birim yukarı aldım. Burada da fonksiyon neymiş? Fonksiyon burada da teğetmiş.
Şöyleymiş yani. Anladınız mı? Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Bu doğru. Buradan da geçiyormuş. Bu teğet doğrusundan da geçiyormuş. O zaman nedir bizim alfamız? Tanjant alfamız 4 bölü 2 ama eksi 2 arkadaşlar. Nedir bu? Biraz eğri kötü çizdim ama idare edin arkadaşlar. Bu nedir? Sola doğru yatık olduğu için eğimi negatif. Direkt eksi 2. Tanjant alfa eksi 2. Demek ki f'in türevi x eşittir 2 2mx artı 6 bize neyi veriyordu? Fonksiyonda x yerine 1 yazdığımız anda 2m artı 6 bize neyi veriyordu arkadaşlar? Eğim veriyordu değil mi? Eğim biz ne bulduk? Eksi 2 bulduk. Getirip eksi 2 yerine yazacak olursak 2m artı 6 eşittir eksi 2'den. 2m eşittir 6'yı karşıya eksi atıyorum. Eksi 8 yapıyor. M eşittir buradan. Eksi 4 olarak cevabı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Cevap A seçeneği diyoruz. Evet. 2021 yılı test 12 yani türev test 12'yi böylece çözmüş olduk arkadaşlar. Test 13'te görüşmek üzere.